Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğurt veya süt kullanmadan sadece su ile yumuşacık poğaça yapacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına klasik su bardağı ile 2 su bardağı ılık suyu alıyorum. Bir paket instant hızlı mayayı, yerine yaş maya ya da normal kuru maya kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da toz şekeri ilave edeceğim. Maya ve şeker eriyinceye kadar biraz karıştıracağım. Şimdi yine klasik su bardağı ile 1 su bardağı sıvı yağı ekliyorum. Bir tane de yumurtanın akını ekleyeceğim. Sarısını üzeri için ayıracağım. Şimdi son olarak unu ve tuzu ekleyerek hamuru tamamlayacağım. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım ama miktar değişebilir. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi unu azar azar ekliyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Mayalı hamurlarda uzun yoğurmak önemli. Ben 10 dakika boyunca iyice yoğurdum, hamuru toparladım. Şimdi üzerini kapatacağım ve 1 saat mayalanması için bekleteceğim. 1 saat sonunda mayalanan hamurun üzerini açıyorum. İçindeki havanın çıkması için gelişigüzel bir şekilde kısacık yoğuruyorum. İstediğiniz büyüklükte parçalar kopartarak şekil verebilirsiniz. Ben yaklaşık mandalina, yok ikisi de aynı boyutta. Yani portakal olabilir. <laughs> Yani epey büyükçe parçalar alıyorum. Benim poğaçalarım büyük oldu. O nedenle bir tepsi çıkardım. İsterseniz küçük parçalar kopartarak iki tepsi poğaça da çıkartabilirsiniz. Aldığım parçaları elimle gördüğünüz gibi bastırarak açıyorum. İçine peynirden yerleştiriyorum. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Kapattıktan sonra kapattığım kısım altta kalacak şekilde tepsiye yerleştiriyorum.
Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde denk geldiyseniz izlediğiniz şehri ya da ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Bu şekilde hem izlediğinizi anlamış oluyorum, kimlerin nerelerden izlediğini anlamış oluyorum. Hem de bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Evet, tüm hamuru şekillendirdim. Şimdi üzerini kapatacağım ve tepsi mayası için yaklaşık 15 dakika bekleteceğim. Evet, tepsi mayasından sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada isterseniz hamuru geceden yoğurup üzerine kapatarak buzdolabının alt kısmına alıp ertesi günü sabah çıkartıp şekillendirerek tepsi mayası yaparak pişirebilirsiniz. Yumurta sarısını sürdükten sonra isteğe göre susam, çörek otu ya da haşhaş serpilebilir. Ben sade olarak pişireceğim. Fırını 180 dereceye ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi göndereceğim. Altları üzerleri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 35 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Bu nedenle kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Evet, nefis poğaçalarım fırından çıktılar. Çok güzel bir şekilde kabardılar, güzelce kızardılar. Şimdi size yumuşaklıklarını ve iç dokusunu da göstereceğim. Süt veya yoğurt kullanmadan su kullanarak böyle yumuşacık harika poğaçalar yapabilirsiniz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve denerseniz de her zaman olduğu gibi olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum.
Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Gördükçe hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu poğaça tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.